Herkese selam, Şeyma ben, kanalıma hoş geldiniz. Neden her açılışta bunu yapıyorum bilmiyorum. İstemsizce gelişiyor ama artık bütünleşti galiba benimle. Neyse, bugünkü videoda saçlarımı katlı kesmek istiyorum. YouTube'da bir tane video buldum. Böyle Kore saç kesimi gibi. Böyle hafif katlı. Çok hoşuma gitti. Onu yapmaya çalışacağım ama ne kadar benzer olacak <laughs> bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. O videoyu da aşağıya eklerim, eğer merak ediyorsanız ona da bakabilirsiniz. Evet, başlayalım. İlk olarak şöyle kulak hizamdan arkaya doğru şöyle parmağımla götürüyorum. Ayırıyorum saçlarımı. Bu üst kısmı toplayacağım. İlk önce bu alt kısımları keselim. Aslında ıslakken kesecektim. Sonra o videoyu izledikten sonra neden kuru kesmiyorum ki dedim. O yüzden bugün böyle kuru ve düzken keseceğim. Düzleştirmeye çalıştım birazcık ama çok da önemsemedim açıkçası, böyle hızlı hızlı geçtim. Çok da düz değil yani, şuralarda hala dalgalarım var. Şimdi katlı saç kesimi yapılırken bütün izlediğim videolarda gördüğüm şey, saçı böyle 90 derece tutup böyle parmağınızı götürüyorsunuz. Böyle düz kesince bu düştüğünde en üst parça daha kısa, alttaki parça daha uzun oluyor. Çok hafif bir kat oluyor. Sanırım katı ne kadar fazla olsun istiyorsanız o geçiş, o kadar daha yükseğe çıkartıyorsunuz. Yanılıyor da olabilirim. Aranızda bilgisi olan <laughs> varsa yorumlarda bizle paylaşabilir. Ama benim anladığım kadarıyla sanırım yukarıda tutup böyle düz kestiğinizde daha fazla bir kat elde ediyorsunuz. Daha yanda tutup kestiğinizde daha hafif bir kat oluyor uçlarda. Ben galiba daha böyle yana tutup 90 derecede keseceğim, daha hafif olsun diye. Ama siz daha çok kat istiyorsanız direkt böyle yukarı doğru tutup düz kestiğinizde daha derin bir kat elde edebilirsiniz. Bir de parçaları ayırırken mesela bu tutamda böyle böyle ayırmayacağım da böyle böyle ayıracağım. Harika anlatıyorum yine. Neyse, Allah'tan anlaşabiliyoruz. Bu parçayla başlayalım mesela. Böyle çekiyoruz, çekiyoruz. En ucunu tuttuk. Şimdi bu kısımları keseceğim. Ve bırakıyorum. Keşke açık renkli bir şey giyseymişim ya. Peçeteyle gösterebilirim. Şöyle yaparsak. Heh. Şu an gösterebilmek için her şeyi deneyeceğim. Şunu bir şuraya tutturalım. İşte o kestiğimiz parça şu an böyle hafif katlı geliyor. Yukarıdan olanı da göstereceğim. Mesela daha böyle tutup kesseydik. Böyle bütün burayı kesmiş olacaktık. Ve bu düştüğünde Şöyle dersek bu parça daha da kısalacaktı. Yani bu kadar daha kısalacaktı ve daha derin bir kat olacaktı. Bunlar benim bütün videolardan izlediğim kadarıyla öğrendiğim şeyler. Kuaför değilim. Böyle bir konuda eğitim almadım. Sadece videolar izleyerek öyle internette gördüm ben de. Ve sizinle paylaşmak istedim. Şimdi devam edebiliriz. Biraz değişik bir ayırma oldu ama. Mesela bazı parçalar düşüyor. Onları hiç ellemiyorum çünkü onlar uzun zaten. Şurayı kesiyorum. Eğer parmağınızla yapamıyorsanız böyle bir tarak yardımıyla da yapabilirsiniz. Daha düzgün olsun istiyorsanız. Bu kısmı bir daha kesmek istiyorum. Evet, bu taraf tamam. Şimdi geçelim bu tarafa. Biraz geride durdum çünkü şuradaki kısa saçlarla eşitlemek istiyorum. Bu arada parçaların birbirine karışması çok da önemli değil zaten. Hep bu şekilde kestiğiniz için sorun olmuyor. <laughs> Onu demeye çalışıyorum. Eğer boyundan da almak istiyorsanız belki önce boyunu eşitleyip sonra kat işlemine geçebilirsiniz. Ben zaten sürekli kestiğim için şu an boyundan alma gereği duymadım. Bu arada ince ve seyrek saçlarınız varsa bu benim uçlarına yaptığım ne deniyor? Ara makas mı deniyor? Onu yapmanıza gerek yok. Benim biraz uçta saçlarım fazla kabarık durabiliyor. O yüzden daha böyle ince gözüksün istiyorum uçları. Bayağı eşit gibiler. Şimdi geçelim üst kata.
Şimdi de şu ön kısımları böyle bir tık daha birbirine birleştireceğim. Sonra da son kez şöyle bir üstünden geçeceğim. Bu arada kahküllerime dokunmayacağım. Bence şu an iyi bir boyuttalar. Kahküllerim kalabilir. Şurada kahkülümden bir parça alıp buradaki saça karıştırdım. Şimdi ona göre böyle bir tık eşitlemeye çalışıyorum. Şurası biraz mesela fazla duruyor. Onu incelteceğim. Evet. Şimdi diğer tarafı da bitirelim. Birazcık inceltmek istiyorum. Buralar böyle biraz kalın gibi geldi. Şöyle aralardan birazcık saç alacağım. Klimayı açmak istemiyorum. Ses geliyor. Ama aşırı sıcak.
Bu arada eğer bunu yapacaksanız bayağı dikkatli olun. Makası hiç böyle tutmayın. Hep böyle. Ve kesmiyoruz. Keser gibi yapıyoruz. Şöyle mesela karşılaştıracak olursak bu taraf daha bir rahatlamış gözüküyor. Bu tarafta daha kalın gözüküyor. Ve sonunda bitirdik. Saçlarım bayağı bir rahatladı ve hafifledi. Hem de kırıklardan da kurtulmuş olduk. Benim katlar bir tık daha böyle uçlarda oldu. Eğer siz daha yukarıdan başlamasını istiyorsanız ona göre boyunu ayarlayabilirsiniz. Mesela en kısa katı kesip sonra diğerlerini ona eşitleyebilirsiniz. Bu şekilde böyle gide gide. Birazcık da yağ sürelim uçlarına. Şöyle biraz yakından göstereyim dedim. Ve videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.